Bazen inanamıyor insan nasıl olup da aynı ülkede bu kadar farklı uçlara savrulabildiğimize. İnsan ülkesinin ağacına düşman olur mu? Bunlar ağaca, ormana bakınca pazarlanacak arazi görüyorlar. Denize bakınca doldurulacak mevzi. Millet bir oldu, ormanını, parkını, denizini, deresini bu yağmacıların elinden kurtarmaya çalışıyor. Memleketin doğasını cesaretle savunanları da demir parmaklıklar ardına koyuyorlar ki önleri açılsın, parklara filan rahatça alışveriş merkezi yapabilsinler. İnsan doktorunu ülkeden kovar mı? Bütün dünya bir salgının pençesinde kıvranırken hem de. Neden özel sektöre geçiyorsunuz, neden yurt dışına gidiyorsunuz diye sorup onların derdini dinleyeceği yerde giderlerse gitsinler der mi insan? Diyor işte. Diyor ki kimse ona sen neden son 3 sağlık bakanını da hastane sahiplerinden seçiyorsun diye sormasın. İnsan kadın katillerini savunur mu? Her yıl binlerce kadın aile içi şiddette öldürülüyor, yaralanıyor. Bu aile içi meseledir. Karışmak geleneksel aile düzenini bozar diyorlar. Kendi imzaladıkları İstanbul Sözleşmesi'ni iptal ediyorlar. Dayağı meşrulaştıran bu iptal kararına direnen kadınları Danıştay kapısında yine dayakla yola getirmeye çalışıyorlar. Ki kurdukları erkek egemen düzen devam edebilsin. İnsan kendi sınırları içinde baltayla doğranmış bir gazetecinin kanı üzerinden pazarlık yapar mı? Yapıyorlar. Suudilerin gözüne girebilmek, parasını alabilmek için gazeteci katillerini onları cinayetle görevlendirenlere iade ediyorlar. Sonra da gidip gazeteci katilleriyle kucaklaşıyorlar. Bu ülkenin kadını, erkeği, hocası, öğrencisi, doktoru, gazetecisi seferber olmuş, bu ülkenin polisini, askerini, jandarmasını önüne siper etmiş bir yağmacı vandallar ordusuna karşı ülkesini, toprağını, hakkını, hukukunu savunuyor. Gerçekten bir kurtuluş savaşı bu. Ve bu vandallardan kurtulana kadar sürecek bir kurtuluş savaşı.